Minişler okulda. İyi seyirler. Evet çocuklar, kopya kağıtlarınızı dağıttım mı size? Öğretmenim tek bize dağıttınız. Evet bize dağıttınız ikimize. Aa, burada kopya kağıtları var. Durun dağıtayım. Birinci ödevini, ikinci, dördüncü. Aa, senin vardı. Hı. Hepinize yetti. Evet öğretmenim, gerçekten yetti. Neyse hadi. Yaz tatiline çıkacağız. Ama e, yani yarın pazar. Anladın mı çocuğum? Anladım öğretmenim. Tamam tamam biliyorum yani. Gerçekten. Annem bana söyle çıkacağız diye. İyi tamam. Neyse teneffüs vakti birazdan yaklaşın. Ben de şuraya eleştirmeyi oluşturayım. Gelince yaparız teneffüste. Yarım saat sonra dın dın. Öğretmenim teneffüs çaktı. Çıkabilir miyim? Arkadaşımla buluşacaktım da. Lütfen. Tamam çık ya. Ben çıkacağım. Ben de izinsiz çıkıyoruz. Uçarak gittim. Teneffüs seviyorum. Ben de seviyorum. Aa, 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 ah, aa, ah. Böyle dursun bunlar. Hı. Ben de devam edeyim yazmaya şöyle. Oh, ne güzel yazmak yani. Yazmayı çok özlemişim. Küçükken ne güzel ellerim vardı, yazıyordum. Hala ellerim var, tövbe tövbe. Ee, hocam. Ya ne hocası ya? Ya. Ya bir bakar mısınız? Ay özür dilerim. Öğretmenim özür dilerim. Ah, öğretmenim öğretmenim. Hadi gidelim kahve içmeye. Tamam. Öğretmenler odasına gidelim. Tamam. Oo, çok eğleniyorum. Saklambaç oynayalım. Hayır teneffüs, hayır teneffüs, hayır hayır. Ne bu gürültü bakayım? Gidin ödev yapın. Öğretmeniniz bak hazırlamış ödevlerinizi. Ben gidiyorum. Ya tamam ya. Sık sık gidelim artık, ne yapalım? Sıra değişiyoruz ama sıralara. Evet, sıraları değişiyoruz. Arkadaşlar gitsin, öğretmen anlamasın öğretmen yoksa bizi tokatlar. Deli öğretmen bu. Ne konuşuyorsunuz siz burada bakayım? Ay bu kızlar çok fena valla. Kağıdımı kim düşürdü yere? Ya sabahtan akşama kadar kim düşürüyor kağıdımı ya? Ee, yap.
Evet, ben de geldim. Aa, ben de geldim. <gasps> Yer değiştirelim. Hmm, ben de şöyle geleyim. Gelemedim ya. Oturamıyorum. Ya tabure getirdim bir buraya ya. Rahat rahat oturayım şöyle yaslanıp ya. Yerde oturuyoruz bacak kadar. Bacak kadar diyorum. Ya Allah'ım ya Rabbim. Sinir oldum. Sinir oldum. Ha? Sonunda öğretmen gelecek sandım. Yoksa öğretmen benim başıma vuruyor. Evet çocuklar, geldim. Herkes yapmış mı defterine? Ya çocuğum, burayı neden yapıyorsunuz ya? Verin şunu baştan yapın. Hem aynısını yapmayın. Mesela buraya taktik yazıyorum. Çocuk çocuk, çiçek, elma elma. Aa böyle. Güzel olmamış mı? Hah, böyle daha mantıklı. Çocuğum, kadın neden rüzgarda uçuruyorsun? Özür dilerim öğretmenim, lütfen bana ceza vermeyin. Bakın herkese ceza veriyorsunuz, gidiyorlar okulda. Tamam tamam, ceza vermiyorum. Hangisiydi o atan? E, B, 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 B. E, B, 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 B. Sen misin bakayım çocuğum? Ehehe. Kaçmam lazım buradan. Kaçma kaçma, merak etme. Bir şey yapmayacağım. Biyup. Tamam, kaçmıyorum. Tek önemlisi derstir. Başka bir şey değildir. Telefon, tablet, bilgisayar. Bir de ay televizyonu unuttum. Televizyonu unuttum. Gerçekten televizyonu unuttum. Televizyon sakın izlemeyin. Tamam mı çocuklar? Tamam öğretmenim. Hah, şöyle gürültüyü söyleyeyim. Ben şuraya örnek yapmaya devam edeyim. Şuraya gerçekten bir tabure almamız lazım. Civciv. Civciv değilim ben. Tavuğum. Ay kuşum. İyi tamam, ben de kuşum o zaman. Ben de keçiyim. Ben de köpüşüm. Ben de kediyim. Ben de kediyim. Ben de balığım. Çok güzel çocuklar. Çok güzel söylediniz yani. <laughs> Dın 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 dın. Çocuk çizen öğretmen. Çocuk çizen öğretmen. Kim bana çocuk çizen öğretmen diyor bakayım. Ben. Kim o? Göremedim de. Kim el kaldırdı? Sana kaç kere dedim bana mızıklı öğretmen dedi. Deme ay deme dedim. Söyler misin? Yüz kere. Evet. Aferin.
Çocuklar artık eve gidip birazcık uyuyalım. Hadi okuldan gidelim. Neyse okulda uyuruz zaten. Yarım saat sonra. Ay çocuklar. Aa, kalkmamışlar, sesli olayım. En erken kalkan kuş bence. Evet. Kedi de uyandı şimdi onun peşinden. Şimdi bu sıra uyandı. Bakalım oradan kim uyanacak. İlk önce prenses uyandı. Sonra Keloğlan uyandı. Hastasıyız dede. Din, din, din. Sonra balık uyandı. Aferin. İsimlerinizi unuttum öyle. Şey söylüyorum yani. Şöyle göstereyim. Hı. Evet. Çocuklar dersimize devam edelim. Öğretmenim dün bunca ders yaptık yani. Yeter bu kadar. Ne yetmesi be? Neyse. Evet arkadaşlar. Biz böyle bir hani enerjik okul video çekmek istedik. Size çekmek istedim. Ne? Her gün dersinizi çalışın ve e, derslerinizi iyi çalışın. Onu dedim zaten. Bol bol kitap okuyun ve sağlığınıza dikkat edin. Ve abone linkine basmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz. Çocuklar görüşürüz deyin. Görüşürüz çocuklar.